Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım dostlar. Bugün köy binası 13 troll hesabımızdayız ve bugün bu hesabı adam edeceğiz.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need
Evet sevgili dostlar, biliyorum çok uzun zaman oldu köy binası 13 trollden videolar gelmiyor. Sebebi ise en basit örneğiyle şöyle göstereyim. Şurada artık en ufak yapacağımız yükseltmeler bile artık 14 gün süre istiyor. Neredeyse 2 hafta arkadaşlar. Yükseltme süreleri çok uzamaya başladı. Bu sebepten dolayı çok sıklıkla videolar gelmiyor. Eğer bu köyden videolar çekeceksem kaliteli olmak zorunda. Çünkü ben bu köy binası 13 troll hesabına ciddi yatırımlar yaptım arkadaşlar. Ve yavaş yavaş da meyvesini vermeye başladı. Çünkü bu köy adam olmaya başladı arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle ufaktan bir hatırlatayım. Bu hesabımız köy binası 12 iken alındı. Evet, köy binası 12 iken alındı. Ben onu köy binası 13'e bastım. Dedim ki daha da zorlaşsın işimiz. Ve tüm savunmalar, askerler, hero'lar, her şey dahil bir seviyeydi arkadaşlar. Bu şekilde yükseltmelerimizi yaptık. Yavaş yavaş böyle geliştirmeye çalıştık. Bunun sebebi ise biliyorsunuz ki erken basılan köylere biraz da umut vermek, biraz da taktikler vermek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok arkadaşımız çok erken hesaplarını basıyorlar ve sonra toparlayamıyorlar. Aslında toparlanabiliyormuş arkadaşlar. Onu göstermeye çalışıyoruz. Bugün ne yapacağız onu bir anlatayım. Çok konuştum biliyorum, artık icraatlere geçelim. Bu arada sizler bir like attıysanız arkadaşlar yine 4000 like, hatta 4002 like bekliyorum arkadaşlar. Yaparsınız siz, 4002 like çok değil. Siz 4002 like atarken ben de neler yapacağımızı anlatayım. 5 tane inşaatçımız boşta. Bugün 3 tane hero basacağız arkadaşlar. 3 hero'nun yanında 2 tane inşaatçımız da boşta kalacak ve savunmalarımızı yükselteceğiz. Yükselteceğimiz savunmalar XI'ler olacak arkadaşlar. En son okçu kulelerini aradan çıkarmıştık. Onlar bitti. Şimdi artık sıra arkadaşlar XI'larımızda XI'lerini 5. seviye atacağız ve laboratuvarımız boşta. Bir laboratuvarda aradan çıkarmak istiyorum. Dikkat ederseniz artık yavaş yavaş böyle fullenmeye başladı arkadaşlar. Böyle cayır cayır yanmaya başladılar. Ben aslında bu bebek ejderi de fulllemiştim ama köy binası 14 güncellemesi geldiği için yeni seviyesi eklendi arkadaşlar. O yüzden artık 12. seviye laboratuvar istiyor. Onun dışında bakalım neleri fulllemişiz. Bayağı bildiğin şuradaki büyüleri de fulllemişiz ama artık yavaştan kara iksirli birimler ve kara birimlerini yükseltmek istiyorum. En son aralıksız biniciyi yükselttiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Biniciyi baya baya yükselttim. Şimdilik 6. seviyesi yeterli. Beni köy binası 13 olarak görmeyin arkadaşlar. Köy binası 11'i bitirmiş. Köy binası 12 sularında, köy binası 11.5 sularında bir hesap olarak düşünün arkadaşlar. Yani şu an köy binası 13 belediye binasına sahibiz ama savunmalarımız, askerlerimiz sahip değil. Yavaş yavaş yükseltiyoruz. Ben madenci yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Hem kısa süresi hem 3.5 milyon iksir istiyor. Çok da fazla iksir istemiyor. Çünkü buradaki büyük koruyucuyu da basacağız. Hem burada lig dükkanımız da var. Onu da bir gelelim. Buradan kahraman çekicimizi de alalım. Buradan kahraman çekiciyle ilk etapta gel buraya, yaklaş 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 yaklaş. Kaçamazsın benden. Şuradaki büyük koruyucuyu basmak istiyorum ve 8 8.4 milyon iksir de istiyor. Hem iksir kasmamız gerekecek hem de buradaki arkadaşlar 14'e basacağız. Sonra 15. seviye içinde bayağı iksir gerekecek arkadaşlar. Şimdiden yükseltelim. Hayırlı uğurlu olsun. Büyük koruyucumuzun 14. seviyesi 8.8 milyon. Oy, çok fazla ama sıkıntı yok. Şurada ufak tefek klan kalemize ganimet olması gerekiyordu. Onu da aldık. Şimdi kraliçemiz ve kralımız var arkadaşlar. Onları ilerleyen sürelerde basacağım. Çünkü şimdi basarsam saldırılarda ciddi anlamda patlama oranım, patates olma oranım <laughs> yükselecektir. O yüzden hero'larımızı şimdi basmayacağım. Basabiliyorsak bir tane X ayını basacağım şimdiden. Hayırlı olsun. Abicim bir şey söyleyeyim mi? Acaba 3. X ayını da inşaatçı kitabıyla basar mıyım? O da ayrı bir mesele. Deneyeceğim şansımı, bakayım. Hadi bakalım şuradan yavaştan saldırılarımıza geçelim. Bu arada ben köy ararken birkaç kişinin dikkatini çekecektir ve yorumlara yazacaktır. Abi lig dükkanında madalyalarım vardı, sadece neden kahraman çekici aldın diye soracaksınızdır biliyorum. Onun cevabını da vereyim. Arkadaşlar sadece kahraman çekici alacağım o lig madalyalarıyla. Sebebi ise zaten yavaş yavaş yükseltmelerimizi yapıyoruz. Çok güzel bir ganimet çıktı, buna da alacağım. Çok da güzel bir köymüş ha, troll köyü benzer. Hani güzel kalp şekli yapmış, buna da alacağız. Hem arkadaşlar zaten büyülerimizi basıyoruz, askerlerimizi basıyoruz, savunmalarımızı basıyoruz. Yani inşaatçı çekicine ihtiyacım yok veya büyü çekicine veya savaş çekicine şu an ihtiyacım yok. Yavaştan artık hero'larımı en az 40-45 seviyeye kadar yükseltmek istiyorum. 3 inşaatçım artık. Kraliyet şampiyonum iyi durumda arkadaşlar ama şuradaki kral kraliçe özellikle büyük korucu birazcık düşük kaldı. Onları aradan çıkarmaya çalışacağım. Şimdi seni sol taraftan yardırırsak şuradaki hava soğumalarını alırsam çok rahat bir şekilde bu köyü üçlerim diye düşünüyorum. O zaman çok lafı uzatmayalım ve saldıralım. Hemen şuradan soldan da arkadaşlar elektrolarımızı atarsak çok mük olacak. Şu an barbar kralımın özelliğini kullanacağım. Zaten çok fazla hasar yedi. Şuradan büyük koruyucu vesaire duruyor. Tamamdır, artık geri kalan ıvır zıvırlarımızı da atarız diye düşünüyorum. Şuradan yolla yolla yolla. Aslında şu an bizim Zeppelin'in değil de şuradaki arkadaşlar kara birimine üretecek olan uçan kışlığımızı atarsam çok daha iyi olacaktır. Şöyle dondurma büyülerimi de bekleteceğim. Bir tanesini şu tekli cehenneme, diğeri de şuradaki hava püskürtücüsünün olduğu kısmı atmak istiyorum. Tamam, bir üfledin eyvallah. İkinci üflemeni yaptırtmayacağım kankam sana. Abicim kimse niye büyük koruyucuyu atmamı söylemiyor ya. Şaka gibisiniz. Gerçekten şaka gibi. Güzel. Oo, bir görev daha bitti kanks. Bir görev daha bitti. Lan az önce boşa mı salladım ben? Abo abo. Neyse şu an buradan uçan kışlamızdan çıkacak. Lan binici bekliyordum ben. Balon ne ara varmış? Abicim ben fena patladım söyleyeyim. Ben fena patladım söyleyeyim. Bak. Niye biliyor musun? Sebebi en büyük şimdi bahane gibi olacaktır arkadaşlar. Bahane gibi olacaktır. Şuradaki saldırılarda çok böyle kaydırıyorum bazen yetişemediğim için. Burada arkadaşlar bilgisayardan oynayan arkadaşlarımız için Supercell, daha doğrusu emülatör arkadaşlar şöyle bir olanak sağlamış. Birazcık alanı büyütüyor ve şuradaki askerleri sıkıştırıyor. Şimdi ben buradan askerlerimi düzgün atamadım. Sebebi bu. Yoksa ben bu köyü çok rahat bir şekilde üçlerdim. Aslında 270 binimiz duruyor.
Altına da ihtiyacım vardı kanka ya. Kötü oldu bak bu. Ciddi anlamda kötü oldu. Neyse sağlık olsun, önemli değil. Biz bu arada yıldız bonusumuz da var. Yıldız bonusumuzu da alacağız. Onu da aradan çıkaracağız. Dememize bile gerek kalmadı. Bu arada 125 seviye oldum. Hayırlı olsunları alırım. 10 silahlı belediye binası yok et. Eyvallah canım. Elmaslar için teşekkür ederim. Şuradan hemen topladık arkadaşlar altın ve iksirlerimizi. Burada çok güzel bir köy var arkadaşlar. Hazır saldırıda başlamışken bu köye saldıracağım. İçinden geçeceğim, öyle umut ediyorum. Çünkü benim dengimde bir köy arkadaşlar. Püskürtücüler umarım çok canımı sıkmaz. Şöyle sağdan soldan bırakalım. Buradan elektrolarımızı. Güzel. Şuraya da bir tane bırakayım. Çünkü soldaki aşağı doğru kaydı. Sağdaki de güzelce temizliğini yapsın. Süpersin. Vallahi süpersin. Güzel. İyice temizlesinler. Şöyle birkaç tane şuraya doğru atayım. Balonlarımızı önden yollayayım abicim. Şuradan artık bunu hava yapayım ihtiyarımızı da. Şuradan artık zeplinimizi atabiliriz. Aslında şuraya bir dondurma atarsam ve şuraya bir öfke büyüsü ve şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya da bir dondurma atarsam çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şuraya hemen merkez binamın olduğu yere de artık merkez binayı büyük ihtimalle alacağımız için de oraya da bir balonların olduğu yerde bir öfke büyüsü çok tatlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Şuraya bir dondurma büyüsü, büyük koruyucumun özelliğini kullan gitsin ya, çok da önemli değil. Güzel. Valla aldık gibi, tamam sağdakini de aldık. Şu kısma da bir dondurma büyüsü şart gibi, şart gibi. Sağda sadece kaldılar değil mi? Tamam, sağda kaldılarsa sıkıntı yok. Kral kraliçemin de artık sağa sürmenin vakti geldiğini düşünüyorum. Güzelce orayı da temizlesinler. Bir dondurma bir öfke büyüm var arkadaşlar. Şu öfke büyümü nereye atsam diye düşünüyorum şu anda ama. Abicim şu şeyi dondurayım ben. Şöyle de bir öfke büyüsü atayım. Bir tane vurursa benim için yeterdir ama vuramayacak kraliçe. Niye vuruyorsun havan topuna? Yapma be gözümün çiçeği. Yapma be. Neyse sağlık olsun ama 130 bin kaldı. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şuradan kralımın özelliğini kullan. Kraliçemin özelliğini kullan ve savaşı bitir. Biz ne kadar almışız? 800 bin almışız yine. 110 binde bonus, 900 bin. Gayet temiz bir saldırı oldu arkadaşlar. Güzel. Beğendim. Şuradan bir hızlandıralım isteklerimizi. Güzel bir köy bulup geliyorum. Burada neredeyse 900 bin altınlık bir köy var. Bir de kare iksiri de kasıyoruz arkadaşlar. Unutmadan da onu söyleyeyim. 9900 arkadaşlar. Kare iksiri var. Amacım burada ganimeti almaya çalışmak. Köy işlemek değil. O yüzden yapacağım taktik tamamen kare iksiri alabilmek ve ganimeti alabilmek. Altınımızı alabilmek üzerine olacak. Şimdi ben bu köyü nasıl alabilirim diye düşünüyorum. Biz sağ tarafa ve sol tarafa bir tane bırakacağım elektro. Şuraya bir tane bırakayım. Şöyle buraya da bir tane bırakayım. Şuraya da bir tane, bir tane şuraya, bir tane buraya derken tüm elektrolarımızı saldık. Güzel. Şuradan balonlarımızı da yollayalım abicim. Buradan hızlıca abicim zaten Zeppelin, neyse Zeppelin de yolla, önemli değil. Şuraya bir öfke büyüsü, şuraya bir öfke büyüsü, şuraya bir dondurma büyüsü. Yetişebildim mi? Vallahi yetişebildim gibi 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 gibi. Büyük koruyucumun özelliğini yine yetişemedim. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevda.
Abicim şuraya bir yük koruyucumun özelliğini kullanacağım. Bir öfke büyüsü güzel oldu. Şuraya da bir dondurma aslında. Bir şey söyleyeyim mi? Ganimet. Tamam, kralımı buraya bırakacağım. Kraliçemi de başka bir yere bırakmak istiyorum. Aslında keşke <laughs> kralımı oraya bırakmasaydım arkadaşlar. Çok daha tatlı olabilirdi aslında. Şuraya bir dondurma atayım. Şuradan tak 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 tak. Güzel. Aferin lan kraliçe şampiyonu. Sevdim seni. Bakalım nereye atabilirim? Kraliçemi de aslında şuraya yollarsam iksiri alabiliriz. Tahminimce. Öyle düşünüyorum. Umarım öyle olur da. Yani şu an of fena vuracak abicim. Şu ya abicim kartal topu çok güçlü be. Vallahi çok güçlü. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şuradan donduracağım. Şuradan hızlıca Barbar Kralımın özelliğini kullanacağım. Kraliçemi her ihtimale karşı şuradaki iksir deposuna saklıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Abicim galiba orada iki zahiat vereceğiz. Hızlıca şuradaki tekli cehennemi almak lazım. Tekli cehennem. Kralsınız. Güzel. Abicim belki bir ihtimal hiç gerek kalmaz bile şuradaki kraliçemi şuradaki kara iksir sondasını almak için bile kullanabilirim yani o derece. Ama da belli olmaz. Şu an tamamen bekleyeceğim. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Of çok kötü oldu o şey ya. Aslında gider ayak bir tane de vurdu Aylal ke. Güzel. Şimdi. Bence en iyisi 600 kara deyip geçmemek gerekiyor arkadaşlar. Ben şuradaki kraliçemi buraya bırakacağım. Orayı alsınlar. Hatta özelliğini kullanacağım. Hiç böyle fazla vakit kaybetmek de istemiyorum. Zaten iki vuruşu alacaktır orayı. Savaşı bitir. Gayet güzel, temiz bir saldırı oldu arkadaşlar. Videonun kaydını açana kadar direkt savaş başladı arkadaşlar. Çok seviyorum bu tarz köyleri. Trolümsü köy, ganimeti güzel, direkt üçlenebilecek tarzda bir köy arkadaşlar. Şimdi ben bu köye nasıl salabilirim? Burada bir püskürtücü var. Diğer püskürtücü ne? Hiç önemli değil. Nerede oldu? Ay yanındaymış, gördüm garibanın. Sağlık olsun, önemli değil. Köyü üçleyeceğim inşallah. Bu sefer olacak arkadaşlar. Şuraya bir tane bırakayım. Diğer sağ tarafa da bir tane bırakayım. Ay oradaki kötü oldu mayın. Vallahi kötü oldu. Şuraya 1 2 1 2 1 2 derken tüm elektrolarımı saldım neredeyse. Şuradan balonlarımı da artık içeri doğru yönlendireyim. Destek olsunlar. Buradan da artık büyük koruyucumu yollamanın vaktini geldiğini düşünüyorum. Şuraya bir öfke büyüsü, buraya öfke büyüsü, buraya öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma. Kaya saçarın olduğu bölüme de bir dondurma atabilirim. Kraliçe... Abicim ne oluyor? Ne oluyor? Bas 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 özelliğine bastım. Güzel. Şuradan bir öfke büyüsü atsam mı balonların olduğu yere? Çok tatlı olur bence. Şuraya bir dondurma, şuraya bir dondurma. Güzel gidiyoruz. Kral şampiyonumuzun özelliğini kullan bakayım. Nereye atayım kral kraliçeyi bilemedim ki. Şuraya salla. Güzel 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 işledik. Bak seviyorum bu tarz köyleri diyorum ya. Çok rahat bir şekilde üçlenebiliyor arkadaşlar. Şunu da artık salla, önemli değil. Şuradan kral ve kraliçemin özelliğini kullanayım. Bu arada iki tane farming köyü geldi. Ganimetim görüyorsunuz 5.7 milyon oldu bir arkadaşlar. Farming köyler direkt öyle iki tane asker saldım çıktım zaten güzel 300-500 bin aldım oradan. 500 bin de bonus geldi.
Var mı bir ödülümüz daha? 1 milyon daha geldi, bir dakika. Bitiyor mu yoksa? Toplasak 7 milyon etti. Bir saldırı, bilemediğiniz iki saldırı daha arkadaşlar. Olursa çok tatlı olacak. İsteğimi yolladım. Hızlıca buradan yedek ordumu da basayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar saldırı bölümünden. İki tane böyle 500-500 bin aldım. Çıktım temiz temiz. Zaten isteklerimiz doldu bile arkadaşlar. O zaman biz neyi bekliyoruz? Güzel bir köy arayıp geliyorum ben. Eğer sevgili dostlar ben bu köyü işlersem tamamdır. Bir saldırıda artık yükseltmelerimizi yapabileceğiz ve 8 milyona yakın. Abi 8 milyon muydu, 8,5 milyon muydu? Tam hatırlamıyorum ama 8 milyon diye biliyorum. Şu an kafama dank etti. Neyse ben bu köyü bir üçleyeyim. Üçlediğim takdirde eğer yükseltmelerimiz yapılabiliyorsa direkt yükseltmelerimizi yapacağız hepsini. Hem hero'larımız hem de ilk sayını. Eğer yapılmıyorsa bir saldırı daha yapacağım, artık kökten çözeceğim bu sorunu. Şimdi bu köyü nereden dalacağım? Püskürtücüler bir aşağı bakıyor, diğer tarafta yukarı bakıyor. Çaprazdan dalacağız artık, yapacak bir şey yok. Buradaki kraliçenin olduğu kısmı da almak istiyorum. Köy kötü bir köy arkadaşlar biliyorum ama yani bazen hava savunmaları <laughs> yüksek olunca da olmuyor arkadaşlar. Şöyle sağ solu iyice bir temizleyeyim. Güzel. Abi kaya balonu alsaydım iyiydi de. Neyse yapacak bir şey yok. Balonlarımızı şuradan bir salalım abicim. Balonları sal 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 sal. Buradan hemen hızlı bir şekilde kral, kraliçe, büyük koruyucularımızı vesaire onları da salıyorum. Şuraya bir dondurma, şuraya bir dondurma. Öfke büyüsü. Öfke büyüsünü atacağım. Sen de gir içeri. Süpersin. Adamın dibisin, dipçisin. Süper. İçeri doğru ilerlesinler bakayım. Büyük koruyucumun özelliğini kullanmayı düşünüyorum balonlara nazar ama büyük koruyucu birazcık satmayı düşündü bizi. Satmayı düşündü. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir dondurma büyüsü. Ah abicim tam dondurmaya yattım. Cehennem kulesi knockout. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şuradan son bir dondurmam kaldı. Onu da tekrar aynı yere atmayı düşünüyorum arkadaşlar tekrardan. Güzel temiz temiz üçledik bu köyü. Şuradan bak atamıyorum ha. Sırf yerim olmadığı için kral kraliçeyi atamayacağım. Şöyle yakınlaştırmam ve tekrardan kral kraliçeyi bu şekilde atmam gerekecek arkadaşlar. Tamamdır, zaten çok bir şey fantazisi kalmadı. Şuradan kral kraliçemizin özelliğini kullanalım. Tertemiz köyü üçledik arkadaşlar. Süper. Hızlı bir şekilde bir köyümüze geri dönmek istiyorum. 970 bin artı 110 bin de bonusu 1 milyon kastık neredeyse bu saldırıda. Abicim korktuğum başıma gelmesin, tam 8 milyonmuş. Oh. Vallahi rahatladım. Billahi rahatladım. Bunu da bas, bu da aradan çıksın, gayet güzel. Şuradan yedek ordumuzu da basalım. Gelelim kral kraliçe büyük koruyucuya. Büyük koruyucu seni basmıştık, tekrar basıyorum. 7 gün süre. Şuradan okçu kraliçemize ve buradan barbar kralımızı da bastık. Vallahi süper oldu. Oh, barbar kralın keyfi keyif. Yemin ederim en rahatçı o. Burada zaten kraliyet şampiyonu senin seviyen gayet iyi. Seni basmamıza gerek yok. Diğer 3 hero'muzu bastık. Büyük ihtimalle şuradan kaç tane hızlandırma var bir bakayım ona da abicim. Bir tane varmış. Kullan gitsin, önemli değil. Bir tane de inşaatçı hızlandırması var arkadaşlar. Onunla bastık. 10 saat böyle güzel bizi idare edecek. Güzel bir yükseltme videosu oldu. Güzel bir gelişme videosu oldu arkadaşlar. Yani kaç aydan sonra böyle ilaç gibi geldi. Umarım videomu sıkılmadan buraya kadar izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.